Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi size e, nasıl Minecraft'ta e, Wither ve Ender ejderhası yapılır onu öğreteceğim arkadaşlar. Ee, e, iki tane de portalımız olacak. Şimdi hadi bir olsun. Arkadaşlar yanımda da kardeşim Osman var. Peki.
Merhaba.
Osman, sence e, Wither mı kazanır, Ender ejderhası mı?
Bence V harfiyle başlayan o aptal ucube.
Ee, ben şu ben Ender ejderhası diyorum. Bakalım kim kazanacak. Cehennemden e, e, ce, cehennemden gelen Wither mı ya da Ender'dan Ender'dan gelen e, kral mı? Şimdi arkadaşlar evet şöyle bir dünya. Arkadaşlar e, bu arada e, bu nedir? Neyse. Ona başka bir zaman bakarız. Şimdi şuraya yaz.
İsimlerini söyle. Söyleyeyim.
Şimdi şuraya yazıyoruz. Ruh, ruh, ruh. Arkadaşlar şu kumdan olacak. Bak ruh kumu diyor.
Yok yok o değil. Bak şu.
Ha, sağ ol Osman. Ee, bakın arkadaşlar e, yanlış gösterdim. Bu ilk yanında Osman vardı. Ruh kumu. Şuraya yazıyoruz.
Evet, ikincisi.
Kafa. Tamam arkadaşlar, şimdi şu siyah iskelet kafası. Ee, arkadaşlar bakın. Ee, şimdi yapacağım ve sonsuz e, şey atacak ha. Ee, bunu koyduğumda sonsuz e, patlatma kafası atacak. Koydum. Bakın arkadaşlar, işte manyak şey doluyor. Oha! Bu ne? Şimdi arkadaşlar bir tane Ender ejderhası yapalım.
Ee, ya yanlış. Dur Osman. Sun. Bir dakika. Sun. Sun.
Sen yazdım. Ver bir arkadaşlar. Şu anda ben yazı sanıyorum. Mon Ender alt D R Gon. Bakın şimdi yanarlı, hanarlı, ışıklı mı ışıklı, şekilli mi şekilli, fantastik, fantastik, ultra tek bir ejderha olacak. Hadi.
Evet arkadaşlar, Ender ejderhası Ender ejderhamız oldu. Arkadaşlar çukur kazıyor çünkü kendine şey yapacak. Tapınak yapıyor. Evet arkadaşlar, video evet arkadaşlar videonun da sonuna geldik dermişim. Şimdi portal yapacağız. Önce şu önce şöyle uzağa gidelim.
Işıklı ışıklı.
Şimdi şöyle uzağa gidelim. Şu manyaklardan uzaklaşalım bir. Tamam. Ejderha tamamdır. Böyle buradaydı. Önce şunları bir yok edelim. Şunu alalım. Sonra da bunu yap.
İsmini söyle.
Arkadaşlar birazdan arkadaşlar Ender portalı yapacağız. Ee, böyle böyle. Sonra efendim şöyle.
Belki, belki bir
Arkadaşlar arkadaşlar bunların düz olması gerekiyor. Şöyle bir gösterme, şöyle şurada göstereyim. Şöyle olmayacaklar. Şu, bakın şöyle ters olmayacaklar. Evet. Şimdi arkadaşlar şunu yapıyoruz. Arkadaşlar birazdan yapacağım portalımız olacak ve yaptım. Bakın arkadaşlar oldu portalımız. Şimdi cehennem portalı yapmayı öğreteceğim. Nerede? Şimdi malzemelerimizi alalım. Obsidiyen ve ve çakmak çakmak taşı ve çelik.
obsidiyen ve çakmak.
Ee, arkadaşlar ilerideki video, videolarda e, şu anda bu e, annemin telefonu, ilerideki videolarda tablet alacağım. Osman'la ortaklaşa video çekeceğiz.
Şimdi girdik arkadaşlar. Bir bakalım nasıl bir saçmalık ortaya çıkacak. Hadi. Beta sürümü olduğunda da birazcık uzun sürüyor. Hadi çık. Evet arkadaşlar, bakın böyle bir şey. Ve arkadaşlar şurada gördüğünüz taşları kıramıyorsunuz. Böyle bir şey arkadaşlar. Yarat Yaratıklar yok gibi. Yaratıklar yok. Evet arkadaşlar, ben düz dünya yaptığım için böyle bir yerde denk geldi. Ama siz yaptığınızda yaratıklı bir yerde denk gelecek. Şimdi buraya dönelim. Şimdi arkadaşlar dünyanın Şimdi arkadaşlar Minecraft'ın modsuz en güçlü portalına gireceğiz. Girelim. Sesini biraz kısayım. Bakın arkadaşlar, şöyle bir şey. Arkadaşlar ve Ender ejderhasını öldüreceksiniz burada. Şunları kırmalısınız. Böyle kırılıyorlar. E, e, aksi takdirde e, Ender ejderhası bunlardan güç alıyor. Evet. E, arkadaşlar e, şimdi de e, şimdi videonun sonuna geldik. Videoya like atmayı ve e, abone olmayı unutmayın. Bay bay.